Herkese merhaba arkadaşlar. Ortaya Karışık kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Bugünkü videomuzda sizler için sevilen oyuncularımız ve bu yılın en gözde çifti olan Gökberk Demirci ve Özge Yağız'dan yepyeni görüntüler getirdik. Yakışıklı oyuncumuz Gökberk Demirci sosyal medyada paylaşımlarıyla herkesi hayran bırakıyor. Oldukça güzel bir fan kitlesi olan oyuncumuz hayranları için sık sık Instagram'dan görüntüler paylaşıyorlar. Ve tabii ki herkes onların birlikte fotoğrafını görmek istiyor. Özge Yağız ve Gökberk Demirci bu sezonun en gözde çifti diyebiliriz. Herkes onların düğününü bekliyor. Eğer siz de bu güzel çiftimiz ile ilgili tüm haberlerden anında haberdar olmak istiyorsanız kanalımı takipte kalmayı unutmayın. Hoşça kalın.